I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, 'cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything. And when I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel
Honda CB250R hem sport hem kafe tarzının bir araya geldiği Neo Sport Cafe tarzıyla karşımıza çıkan muhteşem bir motosikletle birlikteyiz. Ben direkt motorun aslında canıyla, kalbiyle başlamak istiyorum anlatmaya. 250 cc'lik tek silindirlik kalbinin attığı bu motosiklet 27 beygir, 23 Nm'de tork üretiyor. Aslında bu veriler bize pek de bir şey ifade etmiyor. Sürüş noktasına geldiğinizde, birazcık şöyle bir oturduğunuzda, biraz da böyle gaz açmaya başladığınızda anlıyorsunuz ki ne 27 beygir, ne 23 Nm tork, ne de 250 cc'nin pek de bir anlamı kalmıyor. Çünkü beklediğinizin üstünde bir motosiklet. Oturduğunuzda bir hissiyatından bahsedelim. Şöyle oturduk motorumuza. Biraz daha öne doğru bir oturuş pozisyonuna sahip. Daha böyle size naked bir motor sürüyormuş hissi değil de hem birazcık böyle süper sport, onun yanında da birazcık cafe racer bir motor sürüyormuşsunuz oturuş pozisyonu var. Onun yanında gaz kolunu birazcık dokunduğunuz zaman, gazı birazcık açtığın zaman sana gitmem demiyor. Ama bu kadar da atik olmaz. Biz 250 cc'lik motorda birazcık daha vibrasyon bekleriz. Gazı açtığında bu kadar çabuk tepkimeye gelmesini beklemeyiz. Ama bu motor direkt gaza geliyor abi. Direkt ele geliyor. Direkt yürüyor gidiyor. Tabii ki de yürüyor diyoruz ama bu motor duruyor mu? Giden gidiyor. Koymuşlar 27 beygirlik canı, 250 cc bir Honda kalitesi ama duruyor mu? Duruyor mu noktasına geldiğimiz zaman bu motosiklet Dunlop lastiklerle geliyor. Isınmasını beklediğiniz zaman lastiklerin Biraz daha iyi tutmaya başlıyor. Isındıkça güzel tutuyor. Ama bunun yanında da çok güzel önde tek disk olmasına rağmen ABS fren sistemiyle birlikte çiçek gibi duran bir fren sistemi var. Ben her motorun her fren sistemini sevmiyorum. Kendi motorumdaki o fren performansını bekliyorum. Ama bu kadar da güzel bir fren performansı beklemiyorduk. 250 cc'lik bu motoru direkt böyle yere yapıştırıyor. Götümün başını kaydırmıyor. Yani bizim beklentimiz bu yönde. Ama şöyle de bir durum var. Ben yolda giderken bir vitesleri aradım. Biraz daha böyle ayaklarım geride, bacaklar yukarıda falan. Acaba dedim fren birazcık aşağıda mı kaldı ya da hani bir bastım falan. Arka frenin tam hissiyatını alamasam da ön fren çiçek gibi tutuyor. Çiçek. Söyleye söyleye bitiremediğimiz bir şey var. Türkiye'nin yol şartları. O muhteşem yollarımızda bu motorun amortisörleri nasıl tepki veriyor? Önlere baktığımız zaman önde teleskopik çatal, arkada da monoşok amortisör var. Tam yumuşak böyle otobüs şoför koltuğunun altındaki amortisör gibi değil. Yumuşak değil ama çok sert değil. Geçişlerde gerçekten olması gerektiği gibi, yapılması gerektiği gibi bir amortisör hissiyatı var. Ne sizi üzüyor, ne böyle girdiğinizde ah belim diyorsunuz, ne de böyle yaylana yaylana gidiyor. O yüzden viraj performansı bu amortisörlerle çiçek gibi olmuş. Çiçek. Sele biraz sert. Eğriye eğri konuşalım, doğruya doğru konuşalım. Sert. Selesi şöyle bir elinize attığınız zaman biraz bu yumuşak falan diyorsunuz. Oturuyorsunuz ama belli bir kilometreden sonra bu sele birazcık size bel ağrıtır. Artçı için daha sıkıntılı ama şehir içerisinde kullanmak istiyorsunuz çok yaramaz, çok atik bir motor. Tam böyle şehrin canavarı olabilecek. Çok hızlı aralardan geçebileceksiniz. Çünkü çok slim kasa bir motor. Depoyu da çok rahat tutabiliyorsunuz. Oturuş pozisyonu, sürüşünüz tam sizin böyle biraz daha aralardan şık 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 kaymanız muhteşem bir filtre yapmalık bir motosiklet üretmiş. Zaten torku da gücü de yerinde bir motor. Bir farlarına bakalım isterseniz. Ondan sonra arka kuyruğa, egzozuna, tasarımından konuşalım. Daha sonra da videoyu bitirelim. Şöyle bir baktığımız zaman zaten daha hani böyle Scrambler, Cafe Racer tarzı diyoruz ya. Honda orada farlarda kendini zaten belli etmiş. Daha böyle yuvarlak bir far ama her yeri LED. Eski tarzı günümüze en teknolojik şekilde uyarlamışlar. Farlar LED olduğu için zaten beyaz yanıyor. Uzunları da yakalım, görün isterseniz. Hem yukarıdan küçük bir aydınlatması var LED, hem ortada var. Uzunlar da aşağıda yanıyor. Kısaları kapatalım. Bir de size selektörünü gösterelim. Flash gibi çakıyor. Sinyallerde flaşör yok, dörtlü flaşör. Bence bu eksiler arasında. Eğer bir yerde park ettiyseniz dörtlü flaşörü gerçekten arıyorsunuz.
Onun yerine ilk açtığınız zaman bu şekilde yanıyor. Sinyalleri de led. Onlar da güzel olmuş. Onun yanında Honda bu motor için aksesuar üretimi yapmamış. Bizim gördüğümüz kadarıyla, araştırdığımız kadarıyla. Onun yerine bir firmanın yaptığı bir siperlik var. Farın üzerine yapılmış. Daha cafe racer tarzında şık duran bir ön siperlik var. Küçük bir cam. Tam bunun üzerine göre olmuş. Eğer ben aksesuar bulamadım ama birkaç ufak değişiklik yapıp kişiselleştirmem istiyorum diyorsanız şu anda ekranda gördüğünüz sayfadan onu da bulabilirsiniz. Onun yanında aynaları da gidona almışlar. Siz de o tarz bir şey de tercih edebilirsiniz. Gelin bir de ekranına yakından bakalım. İlk açtığımızda çıkan ekranımız pırıl pırıl bir LCD ekran yapmışlar. İçerisinde yok yok. Çünkü bir tane vites göstergesi eksik. Vites göstergesi yerine hararet göstergesi koymuşlar. Yakıt göstergesi, devir saati, kilometresi ve trip A ve trip B'de ne kadar yaktığını görebiliyoruz ekrandan. Bu motosikletin özelliklerinden bir tanesi de yanda trip A ve trip B'yi ayarlayabildiğimiz tuşlar var. Oradan kilometrede ne kadar yaktığını ve depodaki benzinde ne kadar yaktığını görebiliyoruz. Bence bu en iyi avantajlardan bir tanesi bu motorda. Ve dijital göstergenin üzerinde de 6000 deviri geçtikten sonra çakan bir ışık var. O da 6000 devirden sonra bak çok yakıyorsun anlamına geliyor. Ben hep onda kullandım şahsen. Şu an sahibi görüyorsa kusura bakmasın. Ben birazcık Redline'da sürmeyi seviyorum sanırım motosikletleri. Bir tasarıma yakından baktığımız zaman rüzgar girişleri, deponun keskin gelişi, buradan aynı şekilde selenin devam edişi ve daha kısa, küt, biraz daha tüp egzoz kullanılması motoru daha böyle bir şekil şemalli hale getirmiş. Bir yolda geçerken bir bakıyorlar acaba bu ne ya falan diye böyle tam böyle hava atmalık güzel bir motosiklet. Aslında bir de egzoza gelelim. Biraz daha metal bir kullanımdan plastiğe geçiş yapmışlar. Ben isterdim ki egzozda bu krom kaplamanın tamamen devam etmesi. Ama burada bir plastik bir parça kullanılmış. Bu daha sonra görüldüğü gibi yavaş yavaş ısındıkça rengi atmaya, belki de kabuklanmaya ve bozulmaya gelecek. Yol şartları, hava şartlarından böyle bir şekli şemale kayacakmış gibi duruyor. Bu plastik parça çok beğenmedik. Ama egzoz çıkışına bir baktığınız zaman arkadan görüşü, yandan görüşü falan çok güzel. İsterseniz bir de ben size sesini dinleteyim. Sesini görün. Böyle pır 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 çok güzel bir sesi var.
Benim NC'de beğendiğim bir şey vardı. Arka stopu tabii ki de CB'de de LED. Ama onun yanında bu tarzın, bu sertliği, hattını bir stopa da taşımışlar. Arkadan da motor çok güzel görünüyor be abi. Gerçekten motor çok keyifli. Görüntü şekil şemalde arka farada taşımışlar. Arka farda stopta şekil olmuş. Güzel olmuş. Showa amortisörlü, Dunlop lastikli, güzel tasarımlı, şekil şemal mükemmel olan, böyle gidişi de sizi tatmin edecek, ivmelenmesi güzel, virajı güzel, sizin keyif alabileceğiniz, şehir içerisinde bol yaramazlık yapabileceğiniz bu güzel Honda'nın Honda CB250R'ın da bir maliyeti var tabii ki de. Şu an satış fiyatları 26 küsurlarda. Tabii ki de ülkemizin şartları, vergiler konusunda diğer 250 cc'ler arasında normal bir fiyatı var. Ama bizim bütçelerimiz tabii ki de birazcık fiyat konusunda bizi üzüyor. Ama alabiliyorsanız bence çok güzel bir motosiklet olmuş. Sizi de üzmeyecek bir motosiklet. Parça fiyatlarına geldiğimiz zaman ya da servis fiyatlarında çoğunlukla bizim gördüğümüz Honda kullanıcılarının servise gittiği zaman şöyle bir kendi motorumla ya da diğer Çin motorlarıyla karşılaştırdığımızda Honda'nın servis fiyatları genel olarak aynı, stabil, çok fazla üzerine çıkamıyorlar. Ya da A şehrinden B şehrine gittiğiniz zaman bir anda fiyat yükselmiyor. Ve bakım sıklıkları bir Çin motoru gibi değil. 2 gün kullanınca işte bir şurasını yaptırdım, burası bozuldu, şurası şöyle oldu, burası böyle oldu diye biz sürekli Çin motoru kullananlar şikayet eder. Ama bunlarda şöyle bir durum var. Sağlam motor olduğu için çok fazla arıza yapmadığında tek seferde veriyorsunuz o servise parayı. Parça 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 bir yerini yaptırmadığınız için bence o kısımda harcadıklarınızı tek seferde motorunuzu yaptırıp uzun süre kullanabiliyorsunuz. Bence Japon motorlarının en büyük avantajı bu. Herkesin bana sorduğu bir şey de boyun kaç abla? Bu motorun sele yüksekliği 800 mm, yani 80 santim falan. Benim de boyum 1.60. Özellikle motora yeni başlıyorsanız ağırlık sizin dengenizi zorlaştırabilir. Çok dengeli bu motor. 145 kilo bir ağırlığı var. Kuş gibi çok fazla hissetmiyorsunuz. Özellikle yeni başlıyorsanız ya da kadın motorcuysanız ya da boyunuz kısaysa bu motoru çok rahat kullanabilirsiniz. Çok rahat manevra yapabilirsiniz. Sizi yormayacak, ağırlığıyla da düşürmeyeceksiniz. Bir de koruma demiri taktığınız zaman motorun da grenajına zarar vermeyeceksiniz.
Neleri sevmedik kısmına gelirseniz ben aslında her şeyini sevdiğim gibi şekil şemal tam tarzı bana göre bir motor. 250 cc'ye göre de böyle bir üst devirlerde çift silindir hissi yaratıyor. Gaza tepkisi, ivmelenmesi güzel. Kullanılan parça kalitesi güzel. Belki şunu sevmedik diyebiliriz. Aynalardan çok fazla arkama göremiyorum. Yani aynalar tabii ki de ayarlanabilir ama ne kadar ayarlasam da ben çok kör noktası fazla geldi bana. Başka da sevmediğimiz bir şey yok. Belki sevmediğimiz kısımlardan bir tanesi de yan sehpayı açarken bacağı insanın ya da ayağı şeye takılıyor. Pege çok fazla takılıyor. Belki onu sevmedik diyebiliriz. Biraz daha açılı ya da uzun olsaydı bu sehpa oradan kurtarabilirdi. Hem de çok ince. Bence birazcık üstüne yüklensen kırılacak gibi duruyor. Belki orayı sevmedik diyebiliriz. Videonun sonuna geldik. Başka hangi tarz motorları incelememizi istiyorsanız lütfen yorum kısmına yazmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi ve arkadaşlarınıza paylaşmayı da unutmayın. Bilin ki bu videolar sizin desteklerinizle oluyor. Bol Honda'lı, bol gazlamalı, bol CBR'lı günler.